Fotoğrafta gördüğünüz kadın Huriye. Huriye geçtiğimiz Ekim ayında bir erkek tarafından canice katledildi. Hem de kızı Nesrin'in yanında. Ee, Nesrin e, annesinin katilinin en yüksek cezayı alması için şu anda kendi başına mücadele ediyor. Biliyorsunuz ülkemizde kamuoyu oluşturulmadan kadınlarla ilgili konular e, tam olarak en yüksek cezaları almıyor. Çeşitli indirimler uygulanabiliyor. Nesrin bu yüzden e, bir kamuoyu oluşturulmasını ve insanların ona destek olmasını istiyor. Ben de bu videoyu ona destek olması için çekiyorum. E, ayın on altısında Samsun'da karar duruşması olacakmış. E, İsteyenler, Samsun'da olanlar e, Nesrin'e destek olmak üzere duruşmaya katılabilirler. Ama bunu yapamıyorsanız e, bir önceki e, postumu da görebilirsiniz. Orada haber detayını paylaştım. Haber sayfasından aldığım bir ekran fotoğrafını paylaştım. Destek olarak Nuriye'nin katilinin en yüksek cezayı almasını sağlayabilirsiniz. Bununla beraber Nesrin'e yeniden başsağlığı diliyorum. Umarım suçlunun alacağı ceza, suçlunun alacağı en yüksek ceza birazcık ruhunu hafifletir, acını hafifletir diye diliyorum senin için. Nesrin'in ağzından olay gününü ve olayın nasıl meydana geldiğinin ekran fotoğrafını bu videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan okuyabilirsiniz ve Nesrin'e destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden Nesrin'e destekleriniz için.